Merhaba arkadaşlar, ben Binicilik Bir Sevdadır kanalından Melike. Yeni bir videoya hoş geldiniz demek isterdim ama maalesef Türkiye'deki durumu hepimiz biliyoruz. Hepimiz üzüldük ve bundan dolayı pek mutlu bir giriş yapamayacağım. Yani gerçekten Türkiye'de yaşananlar komik değil veya böyle fırsatçılık yapacak bir durum değil. Gerçekten fırsatçılık yapanlar, yani fiyatları çok yüksek yapanlar veya hırsızlık yapanlardan gerçekten Allah onların belasını versin diyorum. Yani yapılmayacak şey bunlar. Gel peki, yapılmayacak şey. Ve biliyorsunuz en sonki bilgim şu an 20 binden fazla vefat etmiş vatandaşlarımız var ve 50 binden fazla yaralı vatandaşlarımız var. Ölmüşlerimize rahmet diliyorum ve yaralılarımıza acil şifalar diliyorum arkadaşlar. Hepimizin başı sağ olsun, hepimize büyük geçmiş olsun diyorum. İnşallah böyle bir şey tekrar yaşanmaz. Videolar gelecekti ama gerçekten moral kötü, mental düştü. Peki. Ya bak, mental düştü. Ve gerçekten video çekmek için keyfim kalmadı. Gerçekten hiç kimsenin kalmadı. Kimseyle böyle bir ah bir arayayım, bir sohbet edeyim diyemiyoruz. Demek de istemiyoruz. Çünkü gerçekten kimsenin dediğim gibi morali kalmadı. O yüzden videolar tabii ki gelecek ama maalesef biliyorsunuz Türkiye'deki o olaydan dolayı biraz gecikme yaşayacağız. Ve bu peki hayır diyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biraz tabii Allah hepimize sabır versin. Onu demek istiyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Yaralarımıza şifalar diliyorum tabii ki. Gerçekten ne diyeceğimi de bilmiyorum. Bellidir zaten konuşma tarzım biraz duraksıyor. Ama ki benim arkadaşlarım, yani arkadaşlarım tanıdıkları vardı o bölgede. Yani deprem olan yerlerde gerçekten bana videolarda gönderildi. Harbi ben öyle bir şey yaşamadım doğrusu da <laughs> peki. Öyle bir şey yani kendim yaşamadım ama yaşayanlardan duyup ve anlatılanları dinlemek yaşamakla aynı şey değil. Yani bunu kıyaslayamayız bile. O yüzden tekrar diyorum, hepimizin başı sağ olsun. Yakınlarınız vardır, vefat etmiş. Hepinize büyük geçmiş olsun. Mekanları cennet olsun inşallah. <sighs> Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Yaralılarımıza gerçekten acil şifalar diliyorum.
Gerçekten zor, zor zaman geçiriyoruz ve inşallah bu durumun çabuk düzelmesini diliyorum ama her şey sabır. Yani sabredeceğiz inşallah ve bunu Türkiye olarak, dünya olarak, yani hep birlikte birlik olarak her şeyi atlatacağımızı düşünüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.